Gel. Herkese selam arkadaşlar. Ben Yusuf. Eskiden Yusuf TV'ydik. Şimdi Yusuf'un Tonton Dünyası olduk. Beni hatırlayanlar vardır belki. 9 ay önce bir video çekmiştim. Roblox videosu. Soygun. Çok acemiydim o zamana göre. Çok acemiydim. Şimdi biraz düzenleştim. Sizler nasılsınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Yat aşağı. Hayır ya. Sinan. Helal. Utku helal. Utku. Beni hatırlayanlar vardır belki. 9 önce Roblox videom var. Acemiydim. Şimdi düzenleştim. Bu kanala video çekeceğim. PUBG, Roblox. Bunun gibi oyun videoları. YouTube'un içinden geçeceğim. Daha bir videom var. YouTube'un içinden geçeceğim diyorum. Hayır ya Sinan. Aga benim hassasiyet çok kötü. Tut, şunu takak var. Geliyor, tamam, beni vur, beni bitir. Bitir beni. Amcaoğlu beni bitir. Tamam. Yat aşağı. Gerçi oğlum biz de şeyde kalkanla vuruyoruz, yat aşağı falan diyoruz. Yorumlar kapalı galiba. Beni kötüleyemeyeceksiniz. Aga kanalın adını niye değiştirdim biliyorsunuz. Saçmaydı aga ya. Hiç sevmedim. Bakın pusma yerleri göstereceğim. Bu arada WoW gösterecektim ben. WoW'ları tanıtacaktım. Elim yanlışlıkla kaydı böyle. Lobide şey yapacaktım size. Tanıtacaktım kendimi. Hesabı falan tanıtacaktım da gerek kalmadı artık hesabı falan tanıtmaya. Bakın şuraya pusun arkadaşlar. Yani herkes şurayı biliyorsunuz. Hayır ya. M4 oynayacağım oğlum ya. Gel. Bakın. Şuraya pusun. Şu koltuğun arkasına pusun. Şu an bir şey yapmıyorum. Adamlar ikide bir vurup duruyor. Şuraya pusun. Şu televizyonun üstüne. Ha, oralar çıkılmadığını sanmayın. Çıkılıyor arkadaşlar. Bunu bilin yani. Bilgim olsun. Zıplama şeyi var değil mi aşağıda ya? Bitir beni. Oynayayım biraz.
Yat aşağı. Hop. Nerede? Gel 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 gel. Ay. Gıcık oldum ya. Lobi çekelim biz. Ben bu modu gösterdik. Ayrılalım. Jiroskop oynuyorum. Harbi oğlum jiroskop kapalı mı lan? Hassasiyet jiroskop niye kapalı? Hadi açık. Tamam. Sonra. Bak bunu oynayın. Bu öneriyorum. Bakın bunu oynayın. Bu fazla hafıza olabilir ama. Hafızası olan oynasın bunu. Bakın. Ben de hepsi yüklü. Bunu göstereyim. Gelin. Kaynak paketlerini yükleyin, tamam mı? Ondan sonra gelin. Arena haritalarını yükleyin. Ve ondan sonra WoW. Bunu yükleyince bütün WoW'lar yükleniyor. Bunu göstereceğim. Bu da güzel bir WoW. Adım Yusuf bu arada, yaşım 9. Yani inşallah bu videoyu edit yapacak zamanım kalır. Adamda işgalci var ya. Hadi. Hadi bakalım. İnşallah edit yapacak zamanım olur. Yusuf. Vuramıyorum ki. Aga. Hadi. Yat aşağı. Helal. Çekme aga, lobi çekme. Oğlum bu ne? İnternette sorun var bizim. Bitir. Aga bitirmeye gıcık oluyorum ya. Diyor ki git alanı öl. Harbi diyor ki git alanı öl. Ya bir yürü git ya. Bir de önüme çıkıyor. Mouse'uzdan. Aynen oraya bir zıpla. Hop. Hadi hop.
Oha, normalde 2'de ölmesi lazım değil mi? Hadi. Hadi göster ama. Geliyor yandan vuruyor ya. Göstermiyor da. Oğlum sen niye lobi çekiyorsun? Gıcık oldum ya. Neyse zaten birazdan biz de lobi çekeceğiz. Bir saç göstermek amaç. Gıcıklığına yapıyor her gıcıklığına. Oğlum bak şimdi ben kötü oynuyorum diye benimle dalga geçecekler ha. Hayır ben normal kötü oynayan biri değilim. Ahmet diye bir kuzenim var. Ahmet abim. Kars'ta oturuyorlar. İki tane abim var. Biri Ahmet, biri Ahmet, biri Eyüp. Bak mermi yok mu? Oğlum sen ne karışıyorsun oradan ya? Her şeye burnunu sokma ya. Gel ben sana haddini bildireceğim ya. Ya çık bir şey ya harbi. Dün arkadaşlar sarı mumyalı biri geldi. Şöyle karşıma. Tamam mı? Biz göstermek için yapıyoruz. Öyle siz bana böyle bot diyeceksiniz hadi geçin. Geçin videoya. Üçüncüsünü göstereyim. Bunu oynayayım, bu saklambaç. Bu. Bunu göstermeyeceğim. Bu uzun sürüyor. Şuraya gelelim. Şu an buluyorum. Çünkü bildiğim çok şey var. Wow. Bu. Bu. Bunu da oynayın. SI kodu yazıyor bakın orada. 002 614 978. Böyle. Bunu da oynayın aga. Bu da çok güzel. Bunu da oynayın. Şu 1v1'i de oynayın. Şimdi onu göstermeyin. Bakın. Bunu da oynayın. Sonra şu parkur denedim de. Ben beğenmedim. Siz beğenirsiniz belki. Bak bu da güzel. Bu da güzel aga. Favoriler geçmiş. Oynadıklarım.
İlk oynadığım WoW göstereceğim. İlk oynadığım WoW şu an bu. Bu. Sonra bunu oynamışım. Harbi oğlum bunu oynasak mı lan? O da güzel. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Tamam. WoW'ları gösterdik. Bir dakika ben de şu. Sosyal ağlar. Ha şu rol pası çok istiyordum ben ya. Ha bu. Bu bir de bu. Şu ikisini çok beğeniyorum da işte elbiseler kalmış. Favorilerimi göstereceğim. Favorilerime ne koymuş. Yeni set gelmiş. Yüklensinler. Favorilerime böyle şeyler koymuş. Böyle böyle. Bunların hiçbirini sevmiyorum aslında. Böylesine koyuyorum. WoW'ları gösterdik. Bu video bu kadardı. Hadi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. İyi günler. Hadi görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın ha. O kadar uğraşıyoruz biz videoya.